Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed, kanalıma hoş geldiniz. Bu birlikte Age of History ikinin yeni bir bölümünde karşınızdayım. Age of History ikide İsa Çelebi ile e, Fetret Devri'ne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Arkadaşlar hatırlarsanız en son Fetret Devri'nde Musa'yı Mehmet Çelebi ve Timur'la ittifak olup Karakoyunları almış ve Anadolu'daki beylikleri almış bitirmişti.
Allah Allah Allah.
Ramazan olarak kaldı bir tek. Onda Memlük var diye almıyorum. Aslında şöyle baktığımız zaman nüfusta eşit derecedeyiz. Ekonomide bizden ekonomi
Amına koyayım, şu lafı söyle.
pardon ekonomide bizden güçlü sadece. Onu da arkadaşlar Timur'u eğer ben şu iki toprağa ya da şu üç toprağa falan verirsem Timur'u yakınlaştırmış oluyorum e, şeye Mıs e, Memlük'e. Timur'la birlikte Memlük'e girebiliriz o şekilde. Gaziantep zaten bizde kalıyor. Şu üç toprağı versem bence ideal olur. Bence öyle yapalım çünkü Timur arkadan gelip dolaşıp girene kadar bayağı bu zaman alır. Şimdi biz neyse boşa belki de Memlük'e yalnız başımıza saldırırız. Şimdi zaten saldırmayacağım ben. Arkadaşlar oyundaki amacımızı söylemedim ben bu arada, fetret devri falan diyorum da. Bir oyunun beşinci sırasına gelelim. Zaten Süleyman, Emir Süleyman kaldı bir tek. Süleyman Çelebi onu almadık. Onu da aldıktan sonra zaten gerisine bakacağız. Bu bölüm final olmaz muhtemelen, daha on birinci sıradayız. E tabi de güçlü devletler arasında orası ayrı bir şey de. Şöyle yaptık. Şurada bir otuz bin, İstanbul'da bir otuz bin ordumuzda. Çanakkale'ye koymamın sebebini atabiliyorsun. Çanakkale'den girebiliyor. Çanakkale'den e, girebiliyor yani. Otomatik asimilasyon işlememizi başlatalım. Şuradan hemen savaş ilan et diyerek Emir Süleyman'a arkadaşlar gireceğiz. Fetret devrine bir son vereceğiz. Sadece bir tek Osmanlı kalacak geriye. Evet arkadaşlar savaşımız bitti. Biraz yardım almak zorunda kaldım şu Avrupa'dan. Yapacak bir şey yoktur arkadaşlar. Ben yardım almasaydım ben bitiyordum çünkü. Aşırı güçlü çıktı. Ama yardım alarak bir şekilde idare etmeye başardık. Bunlar güçlendi ama sıkıntı yok. Bunlar onun kadar güçlenmedi. Ay, inanılmaz derecede güçlü çıktı anasını satayım lan. Mecbur yani yardım almak zorunda kaldım. Yardım almasaydım biz şu anda yoktuk. Neyse güzel. Emir Süleyman da komaya başladık. Şimdi bayağı bir e, paramız var. Bunu yine biz yok edelim. Şöyle biraz ordu basalım arkadaşlar. Hatta hiç biz araştırmaya hiç girmeyelim. Zaten araştırmada bayağı ilerideyiz. Link var herhalde. Lan bizim burada da ordumuz varmış ya lan biz. Ben bunu unutmuşum. O yüzden herhalde biz bayağı bir dayak yedik. Yine paramız çok azalmıyor arkadaş. Ordu basıyoruz da. Tamam elli burada, elli burada, yüz bin oldu. Diğerlerini saymıyorum. Sadece ben şu iki bastığım orduları sayıyorum. Tamam. Şimdi arkadaşlar Epir'e gireceğiz. Epir e, almıştı çünkü Emir Süleyman topraklarını. Her sınıra şöyle bir elli bin bassam gayet güzel olabilir bence. Bursa'dan basmayacağım tabii ki de Antalya'dan basacağım. Evet arkadaşlar her sınıra elli bin ordu bastım. Ben işimi garantiye almak zorundayım. Bu arada arkadaşlar ben şunu fark ettim. Bizim ismimiz Osmanlı yazıyor. Osmanlı, Osman, Osmanlı arkadaş. Osmanlı diye bir şey yok ki. Tarihte öyle bir devlet yok. Osmanlı ne anasını satayım. Osmanlıyız biz. İsa Çelebi Osmanlısıyız. Savaşımızı ilan edeceğiz. Atina Dükalığı gelecek e, savaşa. E, tamam. Arkadaşlar çıkarma atmasın diye Kıyılara ben ordu basacağım biraz. E, her kıyıya şöyle biraz bassam tam iyi. Çünkü Atina Dükalı biliyorsunuz denizden gelebilecek bir güç. Ona karşı önlem almak gayet güzel, tamam. Evet arkadaşlar, düşürmeye başardık diyeceğim de daha biz şu Atina'yı almadık. Hayır. Tamam, sıkıntı yok. Oğlum Atina'nın burada ordusu mu var? Bana mı öyle geliyor? Yok, var, harbiden de var. Tamam, sıkıntı yok, onu da alacağız. yüzde yüz aldık, tamam. Hem Atina'yı alıyoruz arkadaşlar hem de Epir'i alıyoruz. Tamam. Emir Süleyman'ın tüm topraklarını almaya çalışacağım. Çünkü bunlar bölüştüler yani. Ee, savaşa dahil ettiğimiz için kendilerini ama. Tamam. Sırbistan'ı alacağım. E, Eflak'tan alacağım. Tamam, bunlar da rahatlar zaten. Bir de şu adaları falan toparlayacağım biraz. Napoli vermez, imkansız zaten. Napoli toprak mı verir bize? Venedik verir, Venedik. Zaten bu biziz. Nakşa Dükalı veremez çünkü Venedik'in vasalı olarak duruyor. Tamam, biz Sırbistan aldıktan sonra Venedik'e de gideriz. Sıkıntı yok. Başkente biraz daha ordu gönderelim. Başkenti İstanbul olarak görüyoruz ama başkentimiz İstanbul değil şu anda, ama İstanbul yapacağız. Her türlü zaten başkent her zaman İstanbul olarak kalacak arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Bu arada ben denize ordu koymam, bu denizden gelmesin. Gelecek. Geldi bile. Oğlum sen benim düşündüğümün tersini düşün biraz ya. Bir, bir gün lan, bir gün oğlum la kardeşler benim şeyi anladınız da. Aha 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 bittik. Sıçtık, Cafer'i bez getir. Evet arkadaşlar, Eflak almayı başardık. Eflak biraz zorladı ama sıkıntı yok, onu da aldık. Ee, bu arada ben e, Emir Süleyman topraklarından fazlasını da alıyorum. Çünkü sadece bunların Emir Süleyman'ın aldığı toprakları almıyorum. Kendilerinin de topraklarını aldığım için ekstradan güçlenmiş oluyoruz. Bu bölümde zaten Memlük'e girmemiz imkansız olduğu için. Şimdi her sınıra otuz hesap etsek şu şekilde toplamda. Toplamı boş ver. Ben ordu basayım. Her sınıra otuz bin koyayım. Şöyle yapalım. Ordu bakımına biraz. Evet arkadaşlar, şöyle üç yüz elli bine yakın bir ordumuz oldu. Hatta üç yüz elli bine tamamlayalım şunu. Tamam. Şimdi her sınıra otuz bin koysam. Dur lan, nereye gidiyor anasını? Neyse git ya. Tamam, fazlası bile bizde kalmadı. Şuraya göndermeyi unutmuşum. Tamam. Fazlası yine bizde kaldı. Arkadaşlar hem Sırbistan hem de Osmanlı'ya saldıracağım için Emir Süleyman'ın Osmanlısına. O yüzden e, oraya da gönderdim. İlk başta şu Emir Süleyman'a gireceğiz. Tamam. Ha, aynı anda iki kişiye savaş açamıyor muyuz? Ben bunu ilk defa gördüm arkadaşlar. İlk defa yaşadım daha doğrusu. Bu modda yapamıyoruz. Normalde yapabiliyoruz ama.
Tamam, aldık. Hem Emir Süleyman'ı komple yok ettik, hem de Sırbistan'ı alarak aşırı derecede güçlendik. Tamam. Enflasyon yiyoruz bu arada, anasını satayım, dur. La bir dur he. Enflasyon önlemek amacıyla şöyle biz bir şey yapalım. Şimdi şu şeyi alacağız. Napoli vermeyecek zaten. Deneyelim mi? Deneyelim. Zarar geç çıkmaz yani denemekten. Tamam, vermedi. Ee, sen şöyle yapalım. Şimdi sen şunu özgür bırak. Ve topraklarını bana ver. Sadece şunları versen yeterli. Şunu istemiyorum. Nakşa Dükalı'nı özgür bırakmasıyla arkadaşlar, Nakşa Dükalı da artık bana kaldı. Onu da ben alacağım. Tamam. Adalar da bizim oluyor aynı zamanda. Tamam. Ee, iyidir ya. Memlük'le aram inanılmaz derecede kötü. Timur'la da aramı iyi yapayım. Kıbrıs'ı da alalım. Kıbrıs iyidir yani, biliyor musunuz? Şurada bir toprak var, onu da alıyoruz. Tamam. Kıbrıs vermiyor, evet. Kıbrıs diyor ki sen hayırdır la diyor bana. Sen kimsin lan diyor bana. Ben daha tanımıyor çünkü arkadaşlar, tanısa böyle demez de tanımıyor da beni. Şimdi biz bir selam aleyküm diyelim Kıbrıs'a. Cihan'ın hakimi geldi diyelim Kıbrıs'a. Liman olan yere iniş yapacağım. Sanki uçak indiriyoruz anasını satayım. İniş yapacağım ne lan. Haydi oğlum, sıkıştın işte, daha ne istiyorsun ki? Heh, aldık. Arkadaşlar Memlük'e saldırmak için bayağı bir yaklaştık Memlük'e saldırma amacımızın. Ee, tabii de Memlük'e şimdi saldırmayacağız. Böyle bir şey imkansız çünkü. Napoli'ye gireceğim arkadaşlar. Napoli'ye girmek için şöyle denizi kuşatacağım. Ee, deniz kenarını kuşatacağım ki bana denizde herhangi bir çıkarma atıp beni bir anda böyle bir yok etme girişiminde bulunmasın. Ee, ben seni neden denize göndermişim? Şuraya gittim. Şimdi arkadaşlar acaba üç yüz bin orduyla girebilir miyim? Biraz daha basalım biz en iyisi. Şöyle biraz daha deneyelim biz. Nereye gitti lan bu? Arkadaşlar başkentimizi İstanbul yapacağız ama İstanbul'a şu anda biraz daha yatırım yaparak İstanbul'u biz biraz daha kalkındıralım. Biraz daha ayakta tutalım. Ondan sonra başkentimizi İstanbul yapalım. Hatta bir şöyle yapalım. E'ye basalım. Kaleye gözetleme kulesi yok. Çiftlik, atölye, araştırma laboratuvarı, ikmal kampı, ee, ekstradan asimilasyon, bir de festival, festival artı bir de yatırım. Festival bir tur daha festival, tamam. İstanbul'la aramız bayağı iyi oldu. Şu kırk bin orduyu arkadaşlar denize göndereceğim. Denizi tutsunlar. Denizi kuşatıyoruz arkadaşlar, tamam. Bu şekilde bize gelecek kısmı komple kapattık. Bize gelemeyecek artık. İnşallah yani. Şuradan çıkabilir ama. Evet evet. Napoli savaşımızı ilan ediyoruz. Arada ne kadar fark var? Bayağı bir fark var arada. İnşallah bir sıkıntı çıkarmayacak bize. Nerede bunun limanı? Limanı yok lan. Var mı? Başkentinde var.
Arkadaşlar biz bayağı az ordu basmışız buraya. Buradan bayağı bir ordusu çıktı kendisinin. Sanki tüm ordusu burada gibi. Sanki öyle bir şey var gibi burada. Harbiden de tüm ordusu burada herhalde anasını satayım. Baksana da burada hiçbir ordusu yok ki. Biz sadece savunmaya bakalım arkadaşlar. Üst tarafı almasın. Hiç saldırmayalım biz. Neden yüzde yetmiş bir ben anlamadım ki. Napolyon başka yerde toprağı var mı? Ya mantıken olmaması gerek. Aslında olabilir. Mantıken düşünüyorum da ben. Neyse aldık. Belki arkadaş Napoli koloni falan yapmıştır. Olabilir yani. Böyle şeyler çok var çünkü. Koloni yapma olasılığı bayağı var. Üstelik Amerika'ya yani. Amerika şu anlık hiçbir şeyle kolonize edilmemiş bir yer olduğu için e, herkes Amerika'ya koşuyor. Bir tek biz tabii, biz hariç. Biz Osmanlıyız. Araştırma basmaya devam edelim. İtalya'da çıktık. Roma'yı da aldık. E, harbiden çıkmış mı lan Amerika'ya merak ediyorum. Memlük var burada. Memlük yapacağın işe tükürem. E, Pisa, Uçi, İskoçya Krallığı, Sicilya Krallığı, Granada, e, İsveç İmparatorluğu, Napolyon. Bak ben dedim Napolyon burada kesin toprağı var dedim. Bayağı güçlendik. Gelelim şimdi şuraya. Macaristan var bir de oyunun on birinci sırasında değil mi? O da var. Ragusa'yı alalım. Tam Ragusa'yı da aldık. Başka ne tür topraklar var? Memlük gittikçe güçleniyor be arkadaş. Memlük senin güçlenmemen gereken, bu tarihe aykırı bir şey. Benimle arası iyi olan Raşitler var. Raşitlerle belki Memlük'e girebiliriz. Sicilya Krallığı'nı alalım. Zaten biz Sicilya'yı alırsak Amerika'da toprağımız olmuş olacak. Mantıken Amerika'ya çıkmış olacağız değil mi? Evet. Tamam. Şunu da alalım. Ee, neydi? Malta Adası değil mi? Hospitaler Şövalyeleri. Sardinya Krallığı. Sardinya. An anan oluyor. İsyan çıkıyor. Arkadaşlar isyan. Lan nasıl oluyor lan? Aynı yer lan oğlum, ordumun olduğu yerde nasıl isyan çıkmaya başardın? La isyan. Arkadaşlar mutluluklarını arttırıyorum ben şu anda. Çünkü isyan çıktığı yerde muhtemelen mutlu, mutluluk azdır. Bizim paramız eksiye düşmüş herhalde, o yüzden sıkıntı çıktı. Şimdi neyse. Vergileri fullledik. Fulllemedik daha doğrusu da. Vergi nedir lo kardeş? Vergi nedir lo? Şunları da buraya ver, tamam. Ramazanları alacağız. Altın Orda bilmem ne. He. Altın Orda sıkıntısı da var değil mi? Vasallarına baksanıza, Rizan var burada. Bir de Moskova Kinezliği. Evet arkadaşlar bayağı bir güçlendik. Diğer bölümde belki Altın Orda'ya saldırırız. Belki de direkt Memlük'e gireriz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.